Merhaba canlarım, kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yine ateşte yapıyorum yemeğimi. Adana'nın sıcağında hava çok güzel. Bugün nohutlu pilav yapacağım arkadaşlar. Tavuk suyuna şehriyeli nohutlu pirinç pilavı. Sizler neler yapıyorsunuz? Ne yemekler yapıyorsunuz bugün? Yazarsanız çok mutlu olurum canlarım. Yağını çok az koydum. Çünkü tavuğun suyuna yapacağım. Tavuğun suyunu bıraktı yani yağını. Ateşimiz çok kuvvetli canlarım. Evet, şehriyemiz oldu. Pirinçle de kavrulacak.
Dur.
Evet. Kızardı şehriyelerimiz canlarım. Evet, pirincimizi ekledim. Bir kase haşlanmış nohutumu da ekledim. Burası biraz bana geniş geldi. Tuzumuzu ekliyorum. Fazla atmıyorum çünkü tavuğumuzun suyu da tuzlu olabilir.
Biraz normal su koydum. Şimdi haşladığımız tavuğumun suyunu da koyuyorum. Tüm tavuk bu. Tavuğumu da pilavın arkasından arkadaşlar kızartacağım ama onu çekmeyeceğim. Yeni yapmıştım çünkü o yemeği. Fazla uzun olmasın. Et çok yağlı tavuğun suyu. Onun için yağını az koydum. Bakın yeterli olacaktır artık bu. Sizin hakkınızı vereceğim birazdan canlarım. Bir elim ayağıma şu an dolaşmasın. Evet, biraz kazaya uğradım canlarım. Zor ateşte pişirmek. Birazı gitti suyumuzun. Ben onun yerine bir kepçe daha ekleyeceğim. Evet, artık pilavımızı kaynamaya bırakıyorum. Evet, yemeğimiz çok güzel kaynadı. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Misler gibi kokuyor odun ateşinde. İnan oğlum artık illaki odun ateşinde yap her gün diyor. Ara ara çıkamıyorum. Ya çok güneş oluyor ya rüzgar oluyor ama. Arkadaşlar Adana'da yazın günde 3 defa sulamam gerekiyor. Şu an 2 kere suluyorum, yeterli oluyor ama 3 kere sulamazsam akşama hepsi kuruyor. Ben bunları sabah erkenden bir sulamıştım. Şu an yine çoğu kurumuş gibi. Şu an hava yani 30-32 derece.
Adana'nın zorluğu da bu, pek bitki olmuyor. Gene de ilkbahar olduğu için şu an çok güzel. Tamam çocuğum. Soğusun, vereceğim ben size. Çok sıcak. Bak nasıl kokuyor, yaramaz. Hayır hayır, yanarsın. Yanarsın. Canlarım, hepinizi bekliyorum. Yorumlarınızı, like'larınızı, beğenilerinizi. İnşallah beğenirsiniz. Görüşürüz. Hepinize hayırlı iftarlar. Hepinizi çok seviyorum. Yürekten seviyorum. Sizin yorumlarınız benim için o kadar kıymetli ki. Her bir yorumda çok mutlu oluyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın canlarım. Yemeğimin son haliyle görüşürüz. Arkadaşlar tavuğu soğuttuk. Tabii ki parçaladık. Kediler haklarını aldı. Pilavımın da son hali canlarım. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.